Yani şimdi niye böyle bir ayrıcalık olsun? Yani niye CSK forması giyen veya işte Barcelona, Real Madrid neyse daha rahat olsun.
Daha rahat olsun sen.
Şuta çıkarken bir şey olursa Robert orada, Lamonica orada, Yavor orada diye rahat olsun. Ama şartlar bu. Oyuncuların da mutlaka ve mutlaka o mental bölümü şey oyunculardan kurulu bir kadronun olması lazım. Hepsi olmayabilir. Ama hep Antic'i söylüyoruz. Çünkü Antic geldiğinde Fenerbahçe'ye kariyerinin sonuna geldi.
Evet.
Sonundaydı. NBA'de de başarılı olmuştu. Olympiakos'ta iki tane Avrupa şampiyonluğu kazanmıştı. Ama Antic'in bench'te hareketleri bile maçı etki ediyordu. Yani sadece fake atıp faul yaptırması, o pas trafiğini sağlaması, davranışı.
Kararlılığı, davranışı, kararlı.
Ha şimdi Antic diyeceksin kaç yaşında o hale gelmiş. Bizim 5 oyuncu ilk defa Euroleague oynuyor.
Rookie.
Ama öyle yani şartlar bu. Fenerbahçe'ye maalesef kimse Euroleague düzeni değişmediği sürece herhangi bir Noel hediyesi vermez. Yani en büyük Noel ağacını dik, 10 sene kalsın altında bir tane Euroleague'den hediye gelmez. Ama CSK'nın ve bazı takımların Noel ağacı yerden kalkıyor. Çünkü hediyeler o kadar üst üste gelmiş ki ağaç onların üzerinde duruyor. Şartlar bu. Bu değişmez. Gelecek sene de farklı olmayacak. Zaten çok güzel mesaj verdi. İlk defa yaşamadık, son da olmayacak. Tabii ki olmayacak.
Yorumlar.